Bu videomuzda personel puantaj cetveli nasıl doldurulur ona bakacağız. Öncelikle personel modülümüzden personel puantaj cetveline giriyoruz. Burada seçmek istediğimiz puantaj yılını ve ayını seçiyoruz. Personelleri listele, tüm personeli listele, sadece puantajı kayıt edilmemiş personeller veya sadece puantajı kayıt edilmiş personeller olarak listeleyebilirsiniz. Tüm personeli listele diyorum. Gördüğünüz gibi tüm personelimiz ve cetveli geldi. İkinci işlem olarak tüm günleri otomatik doldur diyebiliriz. Seçili personelin veya tüm personelin. Tüm personelin otomatik doldurulsun mu diye bir soru sordu. Evet dedik. Gördüğünüz gibi tüm personelin puantaj cetvelini otomatik olarak dolduruldu. Şimdi sırada bu personellerin e, puantajlarını girmek olacak. Raporlu olan bir personelimiz olduğunu düşünün. Mahmut Buğdaycı. E, bunun birçok yolu var. Bulunduğu gün üzerinde sağ tıklayıp seçebilirsiniz. Puan, e, raporlunun numarası dörtmüş. Örneğin şuradayken klavyeden dört tuşuna basarak hızlıca yapabilirsiniz. Veya yukarıdaki raporlu düğmesine tıklayıp tarih aralığı girebilirsiniz. dördünden dokuzuna kadar sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi iki ile sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi iki arasında raporlu olsun. Burada seçili personel mi tüm personel mi diyor. Seçili personele sadece. Tamam dedik. Hepsini raporladı. Burada seçili personel derken şöyle bir şey. Birden çok personel seçmek için klavyeden kontrol tuşuna basarak personelleri seçebilirsiniz. Ve yapacağınız toplu işlemlerde seçili personellere dediğiniz zaman seçtiğiniz tüm personellere bu işlemi yapmış olacaktır. Burada gördüğümüz gibi çalışılan gün, hafta sonları, hafta sonlarını sistem otomatik zaten belirleyecektir. Resmi tatilleri belirleyecektir. Raporlu, ücretli izin, ücretsiz izin, yıllık izin, gelmedi veya günü temizlemek için, mesai veya eksik saat girmek için veya yarım gün izin için kullanabileceğiniz menülerimiz mevcut. Şimdi toplu mesai veya mesai girişi nasıl yapılır onu da göstereyim. Mesai veya eksik saat girişi. Örneğin e, bu personelimiz ayın on üçünde mesaiye kalmış olsun. Sağ tıklayıp fazla mesai eksik saat dersek e, Mert Boz için on üçe dört iki bin yirmi iki tarihinde hafta içine beş saat fazla mesai verebiliriz. Bu mesai mesai listesinde burada detaylı şekilde görebilirsiniz de. E, otomatik olarak bakın prim gününü, ücret gününü, e, hafta sonu, hafta içi bayram mesailerini, eksik saatlerini, toplamlarını görebilirsiniz burada. E, mesai toplu olarak vermek isterseniz eğer, örneğin e, bütün personelleriniz veya seçtiğiniz üç beş personel seçim yapalım. Gerçi toplu mesai seçimi menü içerisinden yapılacak ama günümüzde seçelim. Ayın on altısında toplu olarak e, mesaiye kaldı bunlar. Toplu mesai eksik saat girişine girdim.
Buradan personellerimizi seçiyoruz. Hangi personellerimize mesai gireceksek. Eğer hepsini seçmek istiyorsak yukarıdaki tümünü seç veya tümünü boşalt düğmelerini kullanabilirsiniz. Örneğin bu üç personele mesai verelim. Hafta içi beş saat, beş saat, beş saat. Veya bunu toplu olarak yapabilmek için seçilenlere toplu işlem diyerek mesela burada üzerine yapacak ama beş saat hafta veya bunu dört saat yapalım, değiştiğini görelim. dört saat hafta içi uygula dediğimiz zaman işaretli personellere dört saat hafta içi mesai uyguladı. Kaydet dediğimiz zaman kaydedilsin mi? Evet. Şu anda bu personellerimize mesai uygulandı. Puantaj cetvelini bitirdikten sonra tüm puantajları hesapla düğmesi var aşağıda. Çünkü şu anda bordroya geçtiğiniz zaman puantajı henüz hesaplanmamış personeller var uyarısı alırsınız. Tüm puantajları hesapla düğmesine basıyoruz. Evet dediğimiz zaman puantaj kaydı yapıldı. Şu anda bakın isimler kırmızı oldu. Artık bunlar üzerinde bir değişiklik yapamazsınız. Örneğin burada sağ tıklayıp herhangi bir işlem yapacağınızda bu personel puantajı hesap edilmiş. E, düzeltmek için önce hesaplamayı silmeniz gerekiyor diyor. Diyelim ki onayladınız, daha bordroyu yapmadınız veya değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu durumda hesaplamayı sil düğmesinden listelenen veya seçilmiş olan listelenen tüm kayıtlardaki puantajları silelim. Evet, bakın şu anda puantajlar silindi. İstediğimiz değişikliği yapabiliriz. Örneğin bu personelimiz şu gün gelmemiş olsun. Mazeretsiz izin kullandı. Şurada ne olsun? Ücretli izin kullanmış olsun. Puantajları hesapla deyip evet dediğimizde bu ayın puantajını yapmış oluyoruz.